Değerli basın emekçileri, biliyorsunuz ki son bir yıl içerisinde Hakkari bölgesi özelinde artan intihar vakaları mevcuttu. Tabii bu intiharlar bir bölgede yoğunluk vardı. Bu bölgede Şemdinli bölgesiydi. Biz de on bir Eylül'de yönetim kurulu kararıyla bir komisyon oluşturup bölgede saha çalışması yaparak bu intihar vakalarına yönelik araştırma çalışmalarını başlatmıştık. İki haftalık süren saha çalışmalarımız sonucunda bugün raporumuzu düzenlemiş bulunmaktayız. Maalesef ki biz şimdi intiharlar için herhangi bir sebep söyleyemiyoruz. Bunun birçok nedeni var. Biz de komisyon olarak bu nedenleri psikolojik, sosyolojik, ekonomik, siyasi ve başka nedenlerle bunları nedenleri ele alarak bunları değerlendirdik. Raporumuz on altı sayfadan oluşmakta. Kamuoyuna duyuruyoruz. Bu, bu anlamda raporu da hazırlayan sevgili Pınar arkadaşımızın da bu anlamda söylemleri olacaktır. Kendisine söz hakkını veriyoruz.
Teşekkür ederim. Ee, öncelik olarak yapmış olduğum saha araştırmaları sonucunda sekiz aileyle görüşmeler yaptık. Bu araştırmalar sonrasında da e, Sibel arkadaşımızın da söylediği gibi siyasal, sosyolojik, ekonomik, psikolojik ve çeşitli tarikat ve cemaat, cem, e, cemaatlerin de olduğunu ve buna yönelik iddialar olduğunu halk tarafından da öğrendik. Hazırlamış olduğumuz raporda tüm gözlemlerimiz zaten yer almaktadır. Değerlendirme ve sonuç kısmında da bundan sonra neler yapılabilir, e, bizlerin ve e, mevcut iktidarın aslında bu noktada neler yaptığına dair birkaç bilgilendirme var. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. E, yapılan saha araştırması ve gözlem sonucunda bölge S T K'ları ile toplantı gerçekleştirilmiştir. Şube olarak Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ile intihar vakalarına yönelik görüşmemizde kendilerinin aileleri ziyaret ettikleri söylendi. Tutmuş oldukları tutanaklar bizlerle paylaşılmadı. Yalnızca üzerine genel bir değerlendirme yapıldı. Bunun yanında da, da, bunun yanında da etkin bir inceleme ve kamu kurumlarını harekete geçirmek için iki kere vali ile talep etmiş olduğumuz randevuya henüz bir cevap verilmedi. Şemdinli Savcılığı ile görüşme sağlanmış, komisyonumuza cevaben soruşturmanın devam ettiği bilgisi paylaşılmıştır. on beş Eylül iki bin yirmi üçte başlatmış olduğumuz bu hareketlilik ile Hakkari Valisi ve Belediye Başkan Vekili Ali Çelik Başkanlığı'nda intihar gündemiyle bir toplantı gerçekleştirildi. Kamuoyu ile yapıp, e, paylaşılan bu toplantı sonrasında herhangi bir açıklama yapmadan çalışmalarının hangi boyutta olduğunu henüz kamuoyuyla paylaşmamıştır. üç Ekim iki bin yirmi üç tarihinde ise bölgedeki yirmi S T K Şemdinli'de tekrar bir araya gelerek intihar vakalarına sessiz kalmayacaklarını, bu konuyla ilgili gerekli çalışmaların yapılacağını belirtmiştir.
İnsan Hakları Derneği Hakkari Şubesi olarak başlatmış olduğumuz intiharlara yönelik araştırma komisyonunun bölgedeki birçok dinamiklerin intihar üzerinde etken olduğunu gözlemlemiş bulunmaktayız. Bu yüzden bölgenin Emniyet Müdürlüğü, Valisi, Kaymakamı dahil olmak üzere gerekli tüm mercilerin bu konuya yönelik çalışmaların başlaması, başlaması temel gayemizdir. Bölgedeki gençlerimizin yaşam standartlarını sağlayacak gerekli tüm aygıtların oluşturulması bu bağlamda önem arz etmektedir. Etkin ve kapsamlı soruşturmaların yürütülmesi ve gerektiğinde bölge S T K'ları ile ortak çalışma yapılması var olan intiharlar ve buna benzer olay örgülerinde yapıcı olmakla beraber çözüm olarak görülmelidir. S T K'ların bu konuda saf dışı bırakılması yalnızca politik bir hareket olarak tanımlanmaktadır. İnsan hakları savunucuları olarak yaşanan intiharların toplumsal den- dengeleri alt üst ettiğini belirtmek isteriz. Bu yüzden yaşam hakkı gibi en büyük hak ihlallerinin yaşandığı bu coğrafyada gençlerimize yönelik acil etkili çalışmalar başlatılması gerektiğini bildiririz.